Bak bu Osmanlı'nın 200, her bu kertik 200 gram bak.
Dur. Şöyle çekeyim de görünsün.
Şu 200 gram.
Her biri 200 gram.
Bu kertiğin her biri 200 gram bak.
Evet.
2, 4, 6, 8, 10. Şöyle koyduğun zaman şuraya şu kertiğe
Hı hı.
1 kiloyu koyduğumuzda tek gelecek.
Bu da bir okka.
Bak.
Kolay gelsin. Tamam.
Sağ olun.
Ya bir okka mesela ne kadar geliyor?
Bir okka 1 kilo 260 gram herhalde şeyde.
Ha, bir kilodan farklı.
Tabii.
Yani biraz daha.
Yani o okka olarak evvel geçiyordu ya.
Osmanlı'da öyleymiş.
Hı hı hı. Hı.
Onu o kertiklerden ikişer yüz gram sarıyor adam. O da sigara şeyi o.
Onu da merak ettim. Nedir o? Bu çam mı?
Bu sigara içtikleri takım.
Bu çam mı?
Çam. Çam ağacına yapıyor.
Ha şey sigara takıyorlar. Neyse sigara sağlığa zararlıdır diyoruz.
Kendi yapıyor. Şunlar zenginlerin lavabosu.
Tabii.
Şu alttaki de garibanların.
Ayak yıkama.
O zamanki lavabolar bak.
Dur hangisi?
Bak. Şu garibanların, bu işlemeli zenginlerin.
Öyle mi?
Zaten o zaman lavabo nerede? Her evde.
Doğru söylüyorsunuz. Çok haklısınız. Şimdi burada da eski silahlar var galiba.
Bu kılıçlar, silahlar hepsi var burada.
Ay şu çok şeye benziyor, değil mi?
Eski, evet eski.
Ne diyorlar buna? Kırıkkale dedikleri bu mu? Değil mi?
Hayır, o şey Karadağlı.
Bu toplu. Karadağlı pardon.
Karadağlı diyorlar.
Şu çok güzel. Acayip güzel yapılmış. Yani oyması çok güzel, işçiliği çok güzel.
Evet.
Ne zamandan bir bakabilir miyim şöyle?
Bu Kur'an'la rahlesi.
Bu Kur'an'la rahlesi bak.
Öyle mi? Böyle olunca Kur'an rahlesi oluyor.
Tabii.
Ama aynı zamanda
Altında da hanımefendinin şeyleri.
Bu güneş buraları yaktığın için burada şeyler var yani antika paralar.
aa evet eski paralar var.
Eski paralar var burada.
Koleksiyon yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Neredeyse her şey var.
Çok güzel.
Eski paralar var.
Ben şunu da çok seviyorum. Şu değirmen.
Hangisini? He.
Değirmen de çok güzel. Onu da gösterelim. Hı hı.
O darı şeye geçen sene o tarafa.
Gelmişken değil mi?
Tabii.
Evet.
Bu şey, bu eğriyor.
Bu işte bu eğiriyor. Ondan sonra şu tarakta dokuyorlar. Bak. Şunları bu tarakta dokuyorlar. Şu bunları.
Hı.
Bu tarak. Bunun tarağı o. O eğirmesi.
Hı hı hı. Evet. Şundan dedemde de vardı.
O sürme.
Bu ne ki?
Bu o zaman değirmen yani.
Yarma taşı.
Bu mısır yarıyor bak buraya böyle bak şuradan çıkıyor şimdi. Bak.
Evet.
Darı yarması görüyor musun?
Şöyle atarsın biraz daha abi.
Bak, bak gördün mü? Hemen kenarına başladı dökmeye bak.
Evet.
Oradan alıp hemen atıyorsun.
Ya bu şekilde eziyor.
Ayranlı çorba pişiriyorsun.
Evet. Şu dedemde vardı. Ben şunu merak ettim. Bunu sabah çektim de.
Bu deve çanı. Devenin karın altı çanı bu.
Aa.
O şu
Çok büyük değil mi?
Bunlar karın altı, deveye büyük olmaz.
Şunlar ne durumda? Mesela şu asker şeyi mi? Valizi.
Bu asker, valiz, evet.
Evet, valizi.
Asker o zaman gurbete gidenler valizli. Bak şu yabancı Çanakkale'den bir matara.
Hı hı. Matara. Öyle mi? Ha, düşman askerinden kalan.
Tabii, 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 tabii.
Hmm,
Ondan sonra bunlar da aynı keten gömleği var. Bunlar kışın giydikleri şeyler.
evet.
Bunlar üşütmez.
Evet.
Şu tek kalem de bir senit.
Senit. Benim de var bir tane bundan.
Ayakları tek kalem.
Saklıyorum.
Evet.
Evet.
Şu da bizim oranın
Hamur teknesi mi? Yok.
bu yanda hamur yapar, o yanda değiller.
Ha.
Tek kalem.
Ha, evet.
Şu yün çekme aleti.
Ha.
Kıldara.
Kıldarar.
Şu bizim oranın kızağı.
Ha.
Şu bizim dayının üzerindeki yapılmış depilen yün şalvar şeyi.
Öyle mi? Şundan.
Orijinali, evet.
Evet.
Şu körük.
Körüğü ben tahmin ettim ama yani dedim ki çok eski bir şeye benziyor bu.
Dur, Bak. Şöyle şu ön tarafını elini tut. Ne kadar hava geliyor bak.
Aa, evet, evet.
Evet. Bu körük ondan sonra düşsün.
Evet. Aman düşmesin de hocam.
Şunlar atı bindikleri eğer. Şu da hamur teknesi.
Hı hı.
Şu bizim oranın çamur teknesi. O taş duvarlara çekilen çamurlu.
Ha, yapmak için.
Yaba, çeşküre.
Şu bişek, onu biliyorum.
Evet.
Anneannemde vardı. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum Sarıveliler'de.
Evet. Sabanlı.
Şu. Şunu diyorum, bişek.
Ha, bir şey. Onlar bir şey.
Evet. Hı hı.
Mesela o digiren, o düven, yani şu andaki şeyin yerine, patozun yerine.
Evet. Düğen. Evet. Evet.
Şu o zamanki hizar.
Hizar, onu evet sabah görmüştüm.
Mesela sadece dezgahta biçiyorlar.
Hmm.